Herkese merhaba. Ankara kulislerinde yer alan iddiaları köşesine taşıyan korkusuz yazarı Ahmet Takan yine çok konuşulacak bir yazı kaleme aldı. Ahmet Takan, Korkusuz'daki bugünkü yazısında Ankara kulislerinde yer alan bomba iddiaya yer verdi. Cumhurbaşkanı ve AK Parti Genel Başkanı Erdoğan, İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'yu görevden almaya hazırlandığını söyleyen Ahmet Takan, Tayyip Erdoğan seçime İçişleri Bakanı Süleyman Soylu ve ona bağlı teşkilat yapısıyla gitmek istemiyor. İşte Korkusuz yazarı Ahmet Takan'ın o sözleri. Eli kulağında. Devlet dediğimizde aklımıza ilk gelen adreslerden biridir İçişleri Bakanlığı. Bir süredir heyecan ve tedirginliğin hakim olduğu bekleyiş var. Kaymakamlar, emniyet müdürleri ve valiler kararnamesi bekleniyor. İddia o ki bazı sıkıntılar yüzünden saraya gönderilen kararnameleri Tayyip Erdoğan tutuyor. İddia o ki Tayyip Erdoğan seçime İçişleri Bakanı Süleyman Soylu ve ona bağlı teşkilat yapısıyla gitmek istemiyor. İddia o ki eli kulağında Süleyman Soylu'nun İçişleri Bakanlığı görevinden alınması an meselesi dedi. Bağımsız yayınlarımızdan haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirim zilinizi açmayı unutmayın lütfen.